Evet kıymetli izleyicilerimiz, uzun bir süreden sonra, bir yıllık aradan sonra yirmi dört yirmi yedi Eylül tarihlerinde İtalya ve Verona'da gene Mermer Fuarı'nda e, İMİB Yönetim Kurul üyemiz Gökhan Murathan Bey ile birlikteyiz. Gökhan Bey, biz geçen yılda programımıza sizlerle başlamıştık. Çünkü bu fuarın e, milli katılım düzenlenmesi için büyük emek harcamaktasınız. İMİB olarak, e, fuarlar koordinatörü olarak e, siz ilgileniyorsunuz. Günlerce önceden e, Verona'ya gittiniz ve bu hazırlıkları orada yaptınız. Kolay olmuyor. İsterseniz başlayalım e, bu seneki fuar hazırlıklarımızdan.
Tabii ki. E, biz, ben cumartesi gününden beri e, takip ve destek anlamında buradayım. Bütün ekibimizle beraber. E, fuarımızı başladı. E, standlarımız kuruldu. E, iki bin metrekareye yakın bildiğiniz üzere bir e, alanımız var. E, elliye aşkı, elliye yakın e, firmamızla şu an e, katılım sağlandı. Bu sadece tabii e, milli katılımda. yüz on tane de bireysel katılım firmamız var. Yani toplamda e, yüz altmışın üzerinde firmayla şu an e, Marmomac Fuarı'nda e, Türkler faaliyet gösteriyor. Türk firmalarımız. E, fuar dün itibariyle başladı. Güzel başladı aslına bakarsanız. Fena değildi. E, ben e, kendim de ayrıca, ayrıca katılımcıyım. E, gördüğüm üzere dün bilhassa Türk Holü'nde ciddi bir kalabalık vardı. E, insanlar şu an için, e, firmalarımız şu an için çok memnun gidiyor. İnşallah e, bildiğiniz üzere aynı dönemde porselen seramik fuarı va-, düzenleniyor Bolonya'da. Bologna e, yarın itibariyle bitiyor olması lazım. Yarından sonra oradaki insanlar bir buçuk mesafeli, arabayla bir buçuk mesafelik bir şey. Yarından sonra e, oradaki firmaları, katılımcıların da buraya gelmesini, geleceğini düşünüyoruz. E, umarım daha iyi sonuçlar elde ederiz.
Diğer yıllardan bu yıl e, Türk standlarındaki dikkat ettiğimiz e, veya öne çıkan ürünler konusunda da bir gezme şansınız oldu mu?
Şöyle gezdim tabii. Yani fuarda olduğum için sürekli, e, öncesinde de olduğum için standlar kurulurken de e, gördüm. Daha fazla zamanım oldu. Yani açık konuşmak gerekirse çok büyük farklılıklar yok. E, genelde daha klasik eski e, taşlar olmakla beraber farklı yüzey işlemleriyle farklı sonuçlar elde etmeye çalışılıyor biliyorsunuz. Son dönemlerde böyle bir e, talep de var. E, daha ziyade yeni taştan ziyade yeni yüzey işlemleriyle farklı e, mimarlara yönelik bir çalışmalar yapılmış. Böyle başarılı güzel şeyler de oluyor açıkçası. E, bayağı da bunda, bunlara da yani işte C N C yüzey işlemleri olsun, farklı kumlama metodu olsun, su hidro metoduyla farklı yüzey işlemlerine bayağı bir talep olacağı gözüküyor. Çünkü pazarda da böyle bir ihtiyaç oluşmaya başladı.
E, Türk makine ve teknoloji üreten firmalardan da katılım sağlanmış galiba. Oralara e, makine bölümüne göz atma şansımız oldu mu Murathan Bey?
Makine bölümüne göz attım. Biraz da e, dışarıda, yani açık alanda bir, birkaç makinacı e, firmamız var. E, kapalı alanda birkaç makine firmamız var. E, onlarla ilgili de e, herkes standlarını bitirdi. Artık müşterilerini bekliyorlar. Umarım her, onlar için de so- güzel sonuçlar olur.
Peki yüz on e, firma, elliye yakında milli katılımla yüz altmış firma. Diğer ülkeye göre bizim oranımızı muhakeme etme şansımız oldu mu? Yani yüzde fuarın yüzde kaçında varız?
Burada İta- Burada benim e, tam olarak yüzdesel olarak bir şey söyleyemem ama zannedersem İtalyanlardan sonra en yoğun katılımı Türkler gerçekleştiriyor.
Bu bizim Türkiye'deki ekonomik şart ve koşullardan mı kaynaklanıyor, yoksa mermer sektörü ciddi bir e, level atlama konumunda mı, yoksa pazar arayışımızdan mı kaynaklanıyor? Hani geçen yıl bu sayı biraz daha azdı ama e, Türkiye'deki üret...
Yok, aslında as, aslında geçen sene de aynı sayılardaydı. Yalnız e, milli katılımda e, daha küçük ve daha fazla firma sayısı vardı ama aynı metrekaredeydi. Yani total metrekaremiz aynıydı. E, bu sene yalnız, e, geçen sene yanlış hatırlamıyorsam doksan altı ya da doksan sekiz tane bireysel katılım varken bu sene o çıktı. Yani aslında total,
Ya, Murathan Bey dondu. Ee, ha, şimdi tekrar alabilir miyiz? Biraz evvel bir donma yaşadık da internetten dolayı Murat Han.
anladım. Total olarak yine geçen sene de yüz altmışa yakın firma vardı. Yani elli üç firma e, milli katılım firması vardı ama orada metrekareler talepler üzerine daha küçük firmalar da vardı. Şimdi bazı firmalar mesela geçen sene on sekiz metrekare katılırken e, şimdi elli beş metrekarelik bir alan e, istediler. E, şu an olarak dediğim gibi totalde yine yüz altmışa yakın firma vardı.
Peki e, Marmomac Fuarı'nı değerlendirecek olursak bir daralma veya büyüme söz konusu mu yoksa konumunu korumuş mu? E, biz e, tüm dünya fuarlarında bir küçülmenin söz konusu olduğuna dair söylemler gelişiyordu. Bu anlamda Marmomac Fuarı'nın metrajında, hollerinde azalma, küçülme, büyüme, bu konuda bir tespitiniz var mı efendim?
Herhangi bir küçülme yok. Aynı şekilde devam ediyor. Ee, yani adım adım bütün her tarafı gezdim. Ee, gördüğüm kadarıyla e, dediğim gibi yani bir metrekarelik dahi küçülme yok. Çünkü Marmomac gerçekten çok prestijli bir fuar. Dünyada bilinen bir fuar. Avrupa'dan, Amerika'dan, e, Rusya'dan, Güney Amerika'dan dahil olmak üzere birçok firma buraya katılım sağlıyor. Birçok mimar buraya katılım sağlıyor. Bu da çok önemli. E, bu sebeple ben Marmomac'ta herhangi bir daralma görmüyorum. Ha tabii şöyle bir e, yorumumuz olursa işte piyasalar daraldı. Yani e, bilhassa e, mermer sektöründe, işte seramik sektöründe, porselen sektöründe piyasalar daraldı. Çünkü inşaata yönelik dünyada yatırım biraz azalmakta olduğu için e, biz de yapı malzemesi olduğumuzdan kaynaklı e, talep biraz azalmaya başladı. Herhalde bu birkaç aylık, belki bir iki, bir senelik, belki iki senelik bir süreç olabilir ama e, gördüğüm kadarıyla bütün firmalarımız yine aynı şekilde yerinde. En az dayanmaya çalışan firmalarımız da var. Tabii zor bir e, maliyet döneminden geçiyoruz. E, satışlar, satış grafikleri e, düşmek üzere olmakla beraber fiyatlar ve birim fiyat analizlerinde de düşüşler var. Ama bu dönem illaki daha önce de buna benzer dönemler dünya yaşamıştı. Sadece Türkiye değil. Bu dönem geçtikten sonra tekrar sektörümüzde e, herhangi bir problem olmadan e, daha büyüyeceğine ben şahsi kanaatim inanıyorum.
Peki dün açılışı gerçekleşti. Yanılmıyorsam ticaret ateşemiz sizi yalnız bırakmadı galiba. E, açılışta evet, onlardan da biraz bahsedebilir miyiz?
Başkonsolosumuz, ticaret ateşimiz beraber.
Mesela e, e, Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği de protokolümüzde yer aldı galiba. Onun haricinde sivil toplum örgütlerinden veya e, İSFAŞ'tan e, kimler vardı efendim?
Evet.
Kimler bu çalışmalarda bulunuyor? O konuda da bilgi alabilir miyiz?
Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği zaten beraberiz. Türk Holü'nde e, standları var. Kendi e, üyelerini karşılıyorlar, ağırlıyorlar. İhtiyaçlarını e, gidermeye çalışıyorlar herhangi bir talep olması durumunda. Tabii biz de buradayız. Orada değişen bir şey yok. Yani herhangi bir İhracatçılar Birliği bizden ayrı bir birlik değil. Sonuç olarak Türkiye'ye hizmet etmeye çalışıyoruz. Denizli İhracatçılar Birliği var. Onların da burada standları var. E, onlar da e, üyelerine karşı e, en iyi şekilde en güzel yaklaşım gösteriyor. Ee, onun dışında S T K'lardan henüz kimseyle e, görüşemedim. Ama bugün e, bir iki e, S T K'dan katılımcı olacağını e, duyduk, bekliyoruz, ağırlamak istiyoruz. Dün Başkonsolos Beyefendi Mehmet Bey buradaydılar. Bütün firmaları tek tek gezerek e, iyi fuarlar dilediler herkese. Biz de kendimiz İMİB Yönetim Kurulu olarak aynı şekilde e, BAİP Yönetim Kurulu'yla beraber bütün firmalarımızla görüşüyoruz. Ben ayrıyeten bireysel olarak da e, sonuç olarak dediğiniz gibi e, hem milli katılımla hem de İMİB olarak sorumlu olduğum için, e, komite başkanlığı yaptığım için ayrıyeten de e, geziyorum. Bizim e, genel sekreterlikteki arkadaşlarımız, e, yaklaşık dört tane arkadaşımız var, ayrıca yardımcılarımız var. Onlar da bütün firmaları geziyorlar. Aynı şekilde ihtiyaçları olduğu durum, durumda yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Peki oradaki hayat şartlarıyla Türkiye'deki hayat şartlarını soracağım ben. İtalya mı pahalı, biz mi pahalıyız Gökhan Bey bu yıl?
Ee, Mehmet Bey şöyle, e, evet Türkiye çok pahalandı yani son dönemlerde. Hani İtalya mı pahalı? Şimdi bu tabii biraz e, keyfi bir şey olacak. Yani neye göre bakmak lazım?
<laughs> Evet.
Şimdi e, Türkiye'nin de lüks yerleri var, e, buranın da lüks yerleri var, daha ekonomik yerleri var. Hani bunu mermerden örnek verelim. E, bin dolara metrekaresi satılan, bin beş yüz dolara metrekaresi satılan mermer var. yirmi dolara metrekaresi satılan mermer var. Ama hani kıyaslama yapacak olursanız e, sanki burası biraz Türkiye'nin altında kalmaya başladı gibi gözüküyor. Ha, bazı malzemeler var. Hani basit şeylerde pahalı görünebiliyor. E, ama genel yaşam e, koşullarında sanki biraz Türkiye'nin maalesef altında kalmaya e, başladı gibi gözüküyor. Burada çünkü enflasyonu hissetmiyorsunuz yani çok fazla.
Ben sektör ben sektörümüzden sormak istiyorum. Mesela İtalya'daki bir e, stand maliyetiyle İzmir Barbel'daki stand ve otel maliyetleri ve giderleri muhakeme etmek gerektiği zaman İzmir'de fiyatlarda ciddi bir artış söz konusu oluyor fuar zamanı.
Buyurun. Evet.
İtalya böyle bir şeye yapıyor mu? Yani biz mermer fuarına gittiğimizde İzmir'e otel fiyatları artıyor, taksi fiyatları artıyor, restoran fiyatları artıyor. İtalya'da farklı bir uygulama var mı? Hani Verona fuarı geldi, aman fiyatları artıralım gibi bir yapı var mı?
Şöyle e, ciddi bir yoğunluk oluyor tabii burada. Yani yoğunluk olmasıyla beraber e, bir satış politikası olarak ilk baştaki fiyatlar biraz daha uygun olmakla beraber sona doğru artık az kalmaya başlayınca e, fiyatlar yükseliyor, yükselmiyor değil. E, normal dönemlerde buraya gelip e, yani fuara yakın oteller zaten yükseliyor. E, öyle taksi konusunda herhangi bir farklılık yok. O gayet standart bir şekilde geçiyor. Yeme içme sektöründe herhangi bir standart e, dışında bir hareket kesinlikle ve kesinlikle yok. E, çünkü ben buraya başka zamanlarda geldim. Hani ticari anlamda geldim. Yani hiçbir farklılık yok ve e, kesinlikle şunu da söyleyebilirim. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Yabancı, e, Türk e, misafirlerimizi ağırlıyoruz. Kendi çalışanlarımızla yemeğe çıkıyoruz. Yani e, gittiğimiz yerler yoğun olmasına rağmen dediğiniz gibi e, herhangi bir Hiçbir farklılık yok. Yani dün neyse inanın bir hafta sonra e, ben aynı olacağından yana hiçbir de e, şüphem yok ki dediğim gibi farklı tecrübelerimden kaynaklı e, bir farklılık yaşamadık açıkçası. Evet, İzmir'de çok afaki farklar oluyor. E, stand maliyetleri, e, genel maliyetler, fuar maliyetleri inanılmaz rakamlar oluşmaya başladı. Yani bu sektörün de gerçekten bir e, çilesi haline gelmeye başladı. Herkes bu konuya da çok tepkili. Biz de elimizden geleni yapıyor, yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Bazı müdahalelerimiz oluyor. E, olmaya çalışıyor en azından. Bazen sonuç çıkmıyor ama e, İtalya fuarı maliyeti tabii ki buraya e, nakliyesinden dolayı, e, buradaki işçiliğin daha pahalı olmasından dolayı e, şey oluyor. Yani biraz daha fazla oluyor Türkiye'ye göre. Çünkü orada en azından kendi çalışanlarımızı, kendi bildiğimiz ekiplerimizi kullanma şansımız oluyor. Maalesef burada Türkiye'den getirmek e, durumunda kalıyoruz bazı çalışanları, e, biraz da konstrüksiyon ekiplerine. E, orada biraz denge yakalamaya çalışıyor e, bu işi profesyonel yapan firmalar. E, fakat şunu görüyorum, burada mesela e, geçen sene biz bunu biraz tepkisel yaklaştık. E, çünkü fiyatlar bir anda inanılmaz arttı e, İzmir'de, İzbaş'ta. E, burada mesela öyle bir fiyat artımı yok. Yani neredeyse birkaç senedir e, çok yüzde yüzde üç, yüzde beş, yüzde onu geçmemek üzere bir fiyat artışı olmadı.
Peki ülkeler bazında, ziyaretçi bazında baktığımız zaman Amerika'dan, Avrupa'dan veya Orta Asya'dan e, ki hangi e, ülkeler şu anda ön planda ziyaret konusunda?
Şu an daha ziyade İtalyanlar gerçekten çok geziyor gördüğüm kadar. Amerika'dan büyük birkaç firma temsilcisini e, gördüm. E, kısa sohbetlerimiz oldu. E, çok Çin'de gördüm ilginç bir şekilde. Hani burada fuar açanlar mı yoksa e, ziyaretçi bir satın alım için mi gelenler, tam emin değilim. E, onun dışında Hindistan bölgesinden henüz çok fazla bir katılım görmedim. E, Avrupa'dan belli katılımlar var, Avrupa'nın belli yerlerinden. E, ama daha ziyade e, İtalya ve Amerikalı ziyaretçiler görüyorum.
Peki çok teşekkür ederiz. Bizim e, kanalımız vasıtasıyla e, Türkiye'ye iletmek istediğiniz, yani oraya gelirken ziyaret için gelecek arkadaşlarımıza ne tavsiyede bulunursunuz?
E, ziyaret için ilk başta şunu tavsiye ediyorum. E, şey, e, vize başvurularını önce yapsınlar. Şu dönem maalesef çok ciddi bir katı bir vize e, problemi yaşıyor e, vatandaşlarımız maalesef. Yani biz bunu burada da yaşadık. Yani konstrüksiyon ekibi yirmi bir kişi vize talebinde bulundu. yirmi birde red verdiler. Sonrasında toparlandı bir şekilde bu e, işi becerdik. Ama e, öncelikli olarak vize başvurularını çok erken yapsınlar. Birkaç önce, ay öncesinden. E, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Zaten e, bizden de destek alabilirler, yardım alabilirler herhangi bir e, Yol, yol göstereceğimiz bir şey olursa İMİB olarak da buradayız.
Evet, buradan ben de size bir müjde vereyim. Bizim e, Turkuaz Grup olarak vize alamadık ama e, genel yayın yönetmenimiz Sayın Ahmet Gürel'e son dakikada vize almayı başardık. Şimdi muhtemelen İtalya'ya inmiş durumda. Son röportajı ben e, Ahmet Bey'den Murathan Bey'le e, sizle yani e, son röportajı yapmasını rica ettim. İnşallah hem sizi ziyaret edecek hem fuardan görüntüler alacak hem de e, yayınlarımıza katılaraktan bizlere katma değer sunacak. Dediğim gibi vize mağdurları arasında biz de varız ama size bereketli fuarlar diliyoruz ve bu başarılı organizasyon için şahsınızın huzurunda tüm İMİB personeline ve genel sekreterimize minnetlerimizi de sunuyoruz.
Maalesef. Amin inşallah. Saygılar bizden. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizleri de gelecek sene en azından e, bu problemi yaşamadan aramızda görmek istiyoruz.
İnşallah. Evet kıymetli izleyiciler, Gökhan Murathan Bey ile yapmış olduğumuz bu güzel görüşte fuarın başlangıç noktasındaki bilgileri aldık. Geçen yılda gene Gökhan Murathan Bey ile e, programlarımıza başlamıştık. Çünkü Murathan Bey İhracatçılar Birliği, Maden İhracatçılar Birliği noktasında e, fuarların e, fuarlardan sorumlu genel koordinatör olarak görev yapmakta. Tabii bu organizasyon böyle dört günlük bir organizasyon olmasına rağmen dört gün içinde olup bitmiyor. Aylar öncesinden bunun hazırlıkları, katılımcıları, metrajları, planlaması, mimarisi, e, ürünlerin oraya gitmesi, standların kurulması, e, bir yandan izin alınması, gerekli desteklerin sağlanması gibi birçok ayağı var. Bu anlamda e, Türk ihracatının artması noktasında katma değer sunan herkese teşekkür ediyoruz. Canlı yayınlarımız bu şekilde devam edecek. Biraz sonra e, diğer arkadaşlarımızı yayına almaya başlayacağız. Zaten WhatsApp'tan da eğer İtalya ile alakalı e, fuar görüntülerini ve bilgilendirmeleri bizlerle paylaşırsanız onlara da yer vereceğiz. Siz de duyuyorsunuz, mesajlar hiç susmuyor. E, biraz sonra Turgut Özen başkanımız var. Bilecik Mermerciler Dernek Başkanımız. Muhtemelen e, o da İtalya'da, bir bakayım size ona göre bilgi vereyim bize. Evet, başka bir konudan bahsetmiş e, ama e, dediğim gibi gerek bireysel katılımla gerekse milli katılımla e, katılım sağlayan firmalarımızı programımıza konuk almaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Bizden ayrılmayın diyoruz.